Geçmiş olsun.
Bekliyoruz işte.
Kaç yıllık polis memuruydu Deniz Bey?
Kaç yıllık memurdu?
2. İlk görev yeri mi?
Hayır. İstanbul'dan buraya geldi.
Özel olarak mı çıkmıştı? Yani bu olaylar yaşanınca
Hayır, daha önceden geldi.
Daha önceden geldi. Tek çocuğu var değil mi? Sizin isim neydi?
Durmuş Çakır. Durmuş Çakır.
2 yıllık polis değil mi Deniz Bey? 2 yıldır.
3 senedir burada. Burada.
Adı Çocuğun adı şey.
Efe. Kaç yaşında?
Siz nereden geldiniz? Adana'dan.
Adı da annesi ha.
Annesi orada.
Teyzem,
Görüşebildiniz mi polise?
Teyzem geçmiş olsun. Nasıl Deniz Bey'in durumu?
Allah'a çok şükür inşallah iyi olacak. Allah'tan umudum. İnşallah iyi olacak.
Şimdi arabada öğrenelim. Tamam. Gittiğimiz yerde. Evet arkadaşlar, geri geri geçiyoruz arkadaşlar.
Ama sağ olsun doktorlarımız gerçekten bütün imkanlarını seferber etmişler ve operasyonlar gayet başarılı geçmiş. Gerek Meryem kızımız, Özlem kızımız durumları daha iyi. Aysel kızımız da Meryem kızımız da durumları iyi. Burada ki şu anda gördüğümüz Özlem kızımız çok ciddi bir operasyon geçirmiş. Ama şuuru yerinde, bizimle konuştu. Durumları iyi. 4 yaralı taburcu olmuş durumda. Diğerlerinde genelde hayati bir tehlike durumu olmadığı doktorlarımız tarafından ifade ediliyor. İnşallah kısa süre içerisinde normal yaşamlarına dönerler. Tabii yazık ölen ederler. 5 kardeşimizi kaybettik. Allah'tan onlara rahmet diliyoruz.
Efendim, CHP'li tezkereye katılmayacağını reddini vereceğini açıkladı az önce son dakikalar.
Valla ülkemizin şirin bir ilçesi Akçakale maalesef böyle menfur bir saldırı yaşadı. Bu olay, bu insanların bir kere bu acıları, bu tabloları burada görünce bunların kanı yerde kalmamalı.
Onlarca, yüzlerce insanın gönlü dağlanmış ve bir hiç uğruna kendi vatandaşını acımasızca katleden bir yönetim, bu yetmiyormuş gibi bizim ülkemizde, bizim topraklarımızda da böyle bir vahşetin gerçekleşmesine vesile oluyor. Burada tabii ki alınması gereken önlemler, gerek uluslararası boyutta, gerekse ülke bazında alınması gereken önlemlerle ilgili devletin tüm kurumları gece boyunca çalışmalarını sürdürdüler ve neticesinde de tezkereyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirdiler. Çözümden yana isek bu konuda bari birlik ve bütünlüğümüzü korumamız gerekiyor. Böyle bir saldırı gerçekleşmiş. Bu saldırı karşısında halen sağa sola çekmenin bir anlamı yok. Yek vücut olmamız gerekiyor. Onun için bir siyasi polemiklere bu işleri dönüştürmek ucuz yaklaşımdır. Bu ülke bizim. Bu ülkede hele hele dışarıdan gelecek olan bu ve benzeri saldırılara karşı topyekün olmamız gerekiyor. Ben onu tavsiye ederim.